Vedat geliyor Vedat. Ha. Yola ha, şuradan bir yerden karşıya geçecek. Şey yapak. Onların yeri belli zaten. Yok yok ne oldu? Aha tavşan izi. Ya orada şey diyor ya burada işte ya buraya şey diyor. Senin keşke geldi.
Elini seveyim lan.
Köpeğin sesine kalkıyorlar Mehmet, görüyor musun?
Ya diyorum ya sana, hayvanlar ne
İyi düştü lan.
Çok iyi mesafede var ya. Ya parçalarım diye atmayacağım. Ben atmazdım ki oraya.
Ya. Aha nasıl inecek lan?
Çok uzak mesafeden şey yaptım ama düşmüş keklik buraya. Arkadaşlar. Kınalıyı kurduk. Hayvan buraya düşüp ölmüş. Mehmet! Evet. Tavşanı vurduk. Öyle bir yerde çıktı ki arkadaşlar, şurada yatıyormuş.
Ben de olsam yatarım orada.
Nasip. Bıçağını verir misin Mehmetciğim? Oo hayvan. Kocanmış ya. Bismillah. Bir şey yap. Bismillah Allah ekber. Daha ufak.
Taksicilere de amına koyayım. Otomatik yapıyordular.
Ne?
Herifler ya. Bir yana vuramıyorlar. Pat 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 pat.
Oğlum bu neydi lan? Kınalı da. Daha var mı acaba? Tam taş atacaktım Mehmet.
Bak bir tane kaldı mı? Bir tane
Ben kotayı doldurdum Mehmet.
Gel kaldı oğlum. Gel oğlum gel.
Kınalıyı vurduk arkadaşlar. Güzel bir kınalı. Al oğlum, aferin. Tek kalktı. Bir atış yaptık. Şükür bunu da vurduk. Güzel bir kınalı. Dur, dur oğlum dur. Tamam, aferin. Aferin. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Aha buradan böyle gitmişler. Ha. Tamam. Al gel kızım. Al gel. Vallahi izleri takip ettik arkadaşlar. Tek bir tane kalktı. Onu da vurduk. Öbürleri nereye gitti bilemiyorum. Getir kızım. Getir. Getir yavrum. Getir. Getir yavrum. Aferin kızım, getir. Tamam. Tamam. Getir. Aferin. Getir yavrum. Aferin kızım. Aferin benim fıstığım. Yoruldun benim ihtiyarım. Aferin. Ver.
Tamam, burada da tüyleri var.
Ver. Tamam. Tamam. Tamam kızım. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugün de kınalıyı vurduk. Hamdolsun. Tam arabaya gidiyorduk. Bugün bitti. Arabaya gidiyorduk. Kekliklerin izini gördük. Takip ettik. <laughs> Bir tane çıktı. Attım vurdum. Bugün de hiç keklik görmemiştik. Nasip ayağımıza geldi diyelim. Herkese iyi seyirler.